Şahane Hayatım'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler Şahane Hayatım dizisini severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Dizimiz final yapma olasılığı biliyorsunuz yüksek ve final olursa nasıl bir sonla bitirilir diye soranlar için dediğim gibi arkadaşlar iki seçenek var. Ya kötü bitirilecek ya e, mutlu bir şey sonla bitirilecek. Dediğim gibi klasik bir şekilde mutlu sonla bitirilirse Şebnem ve Mesut'un düğünüyle bitirilebilir arkadaşlar. Ben açıkçası farklı bir son olacağını düşünüyorum Şahane Hayatım'da. Hmm, Şebnem'in vedası olabilir arkadaşlar. Ölerek veda etme ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Sizler Şahane Hayatım dizisinde nasıl bir final hayal ediyorsunuz? Hayalinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Detaylar geldikçe de Şahane Hayatım dizisi hakkında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Şahane Hayatım videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.